Video ayarlayın yoksa işten çıkartıyorum sizi. Çabuk. Bulmaya çalışıyoruz, aferin. Oğlum çok patlıyor lan ses.
Yapma. Yapma. Yapmayacağım.
It was at this moment that he knew.
Report mu?
He fucked up.
Tamam canım. Tamam.
Bu aynanın sağlam kalmasını istiyorsan çıkarken dikkat et kardeşim. Böyle araba kullanmayacaksınız. Düzgün kullanın. Hadi devam et. Arabacıları insan gibi uyarın. Nazikçe uyarın arabacıları. Bakayım bir daha yapıyorlar.
Ben istiyorsam ama amına koyarım. Aşağı inerim, götünü sikerim. Amına kodumun keli. Kel orospu çocuğu. Kelini siktimin. Keltoş. Oğlum şunu bir kere daha izleyeceğim ya. Dayanamayacağım ya. Şunu bir kere daha izlemek istiyorum ya. Şunu bir kere daha izleyeceğim ya.
Kelini siktiğimin pezevengi orospu çocuğu pezevenk seni. O kel kafana sokayım senin. Amına kodumun keli. Keltoş. Kelini siktiğimin pezevengi beyinsizi amına kodumun mal.
Grup lideri tam bir avcı. Ne oldu lan? Lan lan oğlum ne oldu lan orada? O da motoru bağırtma. Orman yangınında motorcular koşarak yardım. Helal olsun lan. Helal olsun lan size. İşte bu. Aradığım motorcu abi. Bu motorcu durmadan haklıdır abi büyük ihtimal. Bunu yapan adam haklıdır. Bu motorcuları seviyorum. Bu motorcu mesela sıkıntı da çıkarsın, ben bu motorcu yine haklı bu motorcu derim. Helal olsun derim motorcuya. Saygım artar. Güzel adamlar. Aferin lan. Hiç vallahi bak nereye gittiği bile belli değil. Direkt indi. Güzel adamlar. Ha şöyle videolar da çıksın önümüze ya.
İnşallah günün birinde bu yardım eden motorcu kardeşlerim tek teker kalktığında bile böyle polisler görmezden gelip helal olsun çok iyi teker yapıyormuşsun inşallah der.
Tamam hemen hemen. Çek.
Niye şov haber gibi burası? İlk önce şeridine girdi. Ardından frene bastı. Sol taraftaki adamdan silah çıktı. Ulan amına koyduğumun evladı. Ne yapıyorsun deyince olanlar oldu. Niye abi bu hareketler, bu shitpost gibi?
Sen ecdadı. Bakın görüyorsunuz. Geç. Geç geç. Arkadaş sen ruh hastası falan mısın?
Aa, bu da iyi hatırlıyorum. Bakın şurası shitpost sayfası gibi çıkmadı mı şurası?
Şimdi bak, şimdi bak. Selektör yapıldığı zaman ışık hızıyla sağa kaçmıyorsun, tamam mı? Normal müsait bir. Hastası falan mısın?
Dur bir sen bekle bekle bekle. Kanka.
Fuck your mother. يضيع من نظر.
Yok, harbi shitpost gibi oluyor şarkıyla birlikte.
Bak, selektör yapıldığı zaman ışık hızıyla sağa kaçmıyorsun, tamam mı? Normal müsait bir.
Hocam.
Frene basmak nedir? Bak kendimi zor tutuyorum. Frene basmak nedir? Bak frene basmak nedir? Bak arabanın altına atarım seni, ezilirsin. Bak frene basmak nedir?
Kolunu kırarım ha.
Tamam bak bu. Bak hanımefendi ailesiniz.
Kolunu kırarım.
Bak kocanızın yaptığı tamamen daha hayırlı daha. Sol şeritte frene basmak nedir? Ben kardeşim, kardeşim, güzel kardeşim. Bak ben şimdi bu görüntüyü emniyete vereceğim. Tamam mı? Vereceğim. Sen canını sıkma. Sol şeritte frene basmakla ben de araba kullanıyorum. Tamam mı? Ben bu milleti ben de kullanıyorum. Sol şeritte frene basmak nedir? Özür dile, özür dile.
Abi çok komikti az önce yaptığın şaka, şimdi videoyu devam ettir. Al kardeşim sen şu linki götüne sokarsın, tek başına otur izle. Biz burada toplu bir şekilde izleyip yorumlamak için zaten makara için buradayız. Tek başına da izleyebilirdin zaten bunu.
Oğlum selektör yapmanın neresi saygısızlık?
Devam ediyorum şimdi.
Sen nerede yaşıyorsun ya? Sen nerede yaşıyorsun? Ha ne yapacaksın?
Sen nerede yaşıyorsun ya? Sen bu trafiği bu kadar çok
Ben bak burası yol. Bak burası yol. Kardeşim o frene basamazsın. Tamam?
Orion Moro'dan 100 kişiye hediyeli abonelik gelmiş.
Ne olur?
Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim canımsın.
Ne olacak ya?
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ne olacak ya? Hadi ne yapacaksın? Hadi hadi hadi.
100 tane abonelik atmış canımsın. Varlığın daim olsun.
Hadi bak sen bak bak bak. O motorda 5 tane kamera var. Çenemde de kamera var. Sen gördün bak.
Nasıl kamera var?
Hepsini emniyete mi vereceksin bu videonun he? Yapma be.
Yengecim çok kusura bakma. Bak ben de aile sahibiyim. Benim de çocuğum kızım var. Böyle olmaz, tamam mı? Ha gideceğim bir de emniyete vereceğim sana.
Ya dayı bitti işte, konuşma ya. Bin arabana artık. Arabana bin, tamam ya. Tamam dayı. Tamam ya. Yeter tamam ya. Kurban olayım, bin artık arabana.
Niye parmak sallıyor?